Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Free Fire oynuyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi başlıyoruz. Aktivite görevlerden şunu hemen alalım bir. Tamam, aldık. Size dediğimiz bu mor fil şey geldi. Şimdi başlıyoruz. Hemen takıma girelim. Şimdi hiç klasik oynamıyorduk. Dereceli bir atalım. Ya artık aslında hiç dereceli video çekmedim. Hep takım çarpışması diye oldu. Yani o yüzden birazcık da bunu çekelim dedim ya. Değil mi arkadaşlar? Bir de abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Grup içindeymiş. Hadi lan açıl. Ama dereceli değil. Şimdi takım çarpışması oynayalım ya. Arkadaş derece bunda 10 dakikada hemen açılıyor diyeceğim. Yani o yüzden bunu atalım diyorum yani. Yani gidelim. Olmazsa olmaz silahımız. Değil mi arkadaşlar? Tabii ki de bu. Tamam, açıldık. Mor film be. Çekilin ha. Arkadaşlar kim varsa onu ezeceğim. Şimdi geliyoruz. Bakalım var mıymış biri. Kontrol edelim. Anam biri bana sıktı. Bir yerden sıkılıyor. Anam ne oldu? Vay kurnaz. Arkadaşlar ezemedim filmle. Arkadaşlar bari bakalım. Bu adam güçlü bir tane. Bence. Hadi lan, az önce yanındaydı lan adam. Sen kime vuruyorsun? Üf, adama kafasından bab yaptı. Adamsın lan. Aha biri daha geliyor. Çocuğum saklan. Ana iki kişi. Hadi lan başarırsın. Başarırsan sen adamsındır. Vay kurnaz. Bak oradan gelecek. Bakalım bir bakalım. 82 tane. La mal orada niye orada kaldın? Zaten o öldürüyor. Allah Allah. Ya doğru düzgün silah vermedi ya.
Hadi bunu alalım. Bu yine iyidir. Arkadaşlar doğru düzgün bir şey alan var mı? Bu almış lan. Ama sen paran ne kadardı ki öyle aldı. Tabii ilk ben öldüm ki. Ben bu kızı takip ederim. Bu kız çok iyi ya. Oyunu iyi biliyor. Tamam. 73 vurdum. Şurada. Kızın gördüğü kişiyi gördüm şimdi arkadaşlar. Hemen şunu değiştirelim. Ha, tamam değişti. Adamın yanına gidelim. Şöyle. Anam, adam pro çıktı. Evet M5'im. Adamın M5'i kaldı bana. İyi. Al. Ana. Çabuk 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 alalım şu kilimizi. Hayır. Ama abi o kadar can götürmüyordu bu. Oha ya. Oğlum arkanda biri vardı. Kör müsün lan? Ulan sen nereye gidiyorsun? Ha, la kaç bari canın yok. Allah'ım yarabbim. La mal yarabbim. La adamı gördünüz mü? Kafa sallıyor adama bak. En iyisi size söyleyeyim. X-Men 8 olmazsa olmaz vallahi. Allah Allah ben bunun bir şeyini anlamadım. Aa biz takımız değil mi? Biz takımdık, gel hadi gidelim. Kadın iyi biliyor bir şey falan biliyor. Ana iki silah mı var onun? Ana benim 700 liram boşa gitti. Kalsın bir şey olmaz. Şöyle alayım ben tabancayı. Anam orada. Aha bu bayıldı. Ben vurduğum adamı başkası aldı. Alıyor da alıyor alıyor. Bakayım bir şöyle şöyle. Adama bak.
Vay hay. Allah sizin. Arkadaşlar gördünüz mü? Bak şimdi onun eşyalarını alın. O almadılar. En iyisi biz alalım. Zaten gitme de şöyle. Şunu al. Anam bunda güzel bir şey yok ha ya. Uf. Alsaydık bari bir şey. Şöyle taramalı. Oh val. Dolu silah var bizde. Kaç? 1000 liramız kalmış. Oh. Tamam, bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Yine bu kızı takip edeceğim. De. Aynı silahlarımız bir tane. Bu kız iyi diye ben şöyle eğilelim de biz. Biz uzaktan vuracağız. Ya arkadaş, Scar'la bizi yenecek miydin? Yeneceksen of. Sen bizi yenersin. Oğlum bu taramalıyla bizim işimiz var. İf if. Onu. O ne 94'ü bırakmışlar. Ulan alana alan varsa. Biri bomba mı fırlattı bana mı öyle? Dur, dur, dur. Çıkamadım. Çıkamıyorum. Ben şunu değiştireyim. Ana. Aha. Biz de gidelim şöyle. Şimdi silah. Bir tane silah. Bak şurada. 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 Kaçırdım adamı. Anam tek bir kişi var, o da o. Atlasam acaba kaç canım gider? Bir atlayayım da bari. İyi. Ama şey olmadı. Çünkü niye kim yani biz. Bu da son tur herhalde. 5 ya bu da öyle eğlencesini yapmış.
Şöyle alalım. Şöyle alalım. Aldık. Tamam, başladık işte. Oğlum biz kaç tane şey aldık? 9 bomba, 7 tane. Tamam, bir şey olmaz. Ya. Anam, vurulan biri var. Anam ne oldu lan? Tamam, biz de atalım şöyle. Dur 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 dur. At at at. At abi. At. At. At lan. At. At. Çok iyiyiz be. Değil mi arkadaşlar? Süperdik ve videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.